İşte yani çok zorlu bir e, sekiz maçımızın olduğu zaten malum. Yani bu herkesin malumu. Biz de bunun bilinci içerisindeyiz. Ama bu maçın e, önemi biraz daha fazlaydı. Çünkü e, yani neredeyse doksan gün üzerine yaşamış olduğumuz o pandemi sürecinden sonra e, oynadığımız ilk maç. E, zorlu geçeceğini biliyordum. E, ama e, o kadar uzun süre futboldan uzak e, kalmanın futbolcular üzerinde yaratacağı psikolojik etkinin sahaya nasıl yansıyacağını açıkçası ben de merak ediyordum. E, ama gördüğüm kadarıyla hem bizim futbolcularımız hem de e, Göztepe futbolcuları e, yani mücadeleden e, hiçbir şekilde ödün vermediler. E, yani diğer liglere, seyircisiz oynanan diğer liglere, bizden önce oynanan işte Bundesliga'ya falan baktığımız zaman e, onun aksine e, korakor mücadelenin olduğu, e, ikili mücadelelerin e, yoğun olduğu e, ve ortaya da aslında çok mücadeleci, yani çok futbol kalitesi olarak da baktığımız zaman e, açıkçası beni de tatmin eden bir e, futbol vardı sahada. Ee, ama tabii bu zorlu bir süreç. Ee, sekiz maçlık bir maraton lider olarak geldik. Ee, Allah'a şükür lider olarak dönüyoruz. Ama önümüzde daha yedi maçlık bir maraton var. Ee, bütün maçları aynı ciddiyetle oynamak zorundayız. Ee, rakiplerimize e, saygı duyarak e, sadece kendi işimizi yaptığımız takdirde ve bugün e, sahaya yansıttığımız mücadeleyi de e, devam ettirdiğimiz takdirde e, inşallah e, yirmi yedi Temmuz'da e, şu anda zirvede tekrar geri aldığımız, daha doğrusu zirvede başladığımız ligi zirvede bitirmek nasip olur e, diye düşünüyorum.